Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Bugün sizlerle uzaktan eğitim çalışmamızda güzel bir bebek battaniyesi yapacağız. Modelimiz sadece bebek battaniyesi için değil, yelekler, hırkalar, süveterlerde yapabileceğiniz harika güzel bir model. Ben sizlere bebek battaniyesi olarak anlatacağım ama siz dilediğiniz örgü modellerinde kullanabilirsiniz. Evet, şöyle Alize Klasik Burcu'mun bir ipini kullanacağım sevgili hanımlar. Pembe güzel bir rengim. Gece çekimi yaptığım için tam rengini vermiyor. Evet sevgili hanımlar, bu güzel ipimle hemen modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Şöyle 3,5 milimde bir tığ kullanacağım. Sizler de hazırsanız buyurun arkadaşlar, hep birlikte modele geçelim. Hemen ipimin göbeğinden ipimi alıyorum. Şu şekilde arkadaşlar, orta kalınlıkta bir ipimiz var. Orta kalınlıktaki ipimle hemen modelimi yapmaya geçiyorum. Evet sevgili hanımlar, Knitting Hobby House kanalına da abone olur, yorum ve beğenilerinizle destek verirseniz çok sevinirim. Evet, şimdi modelime başlıyorum arkadaşlar. Şöyle sıkılaştırma zincirimi yaptım. Zincirlerimi tek sayılardan oluşturacağım arkadaşlar. Tek sayılardan oluşan zincirler yapacağız. Şöyle sayarak gidelim. 1, 2, 3. Bakın 3 tek sayı. 4, 5 tek sayı. 6, 7 tek sayı, 8, 9 tek sayı, 10, 11 tek sayı. Tek sayılardan oluşan bu güzel modeli sizler de benimle birlikte yapmaya hazırsanız başlayın arkadaşlar. Şöyle bakın 12, 13. Zincirlerinizi mümkün olduğunca serbest çekin arkadaşlar. Sıkı çekerseniz modeliniz kasma, gerilme yapabilir. Şöyle 14, 15. Siz şöyle zincirlerinizi çekin arkadaşlar. Uzun olursa hemen buradan kesersiniz. Ama kesinlikle tek sayılardan oluşan zincirler olacak. Evet, şöyle benim için anlatımım için bu kadar zincir benim için yeterli arkadaşlar. Şimdi sizlere modelimizin anlatımına geçiyoruz. Zincirlerimizi çektik. Sevgili hanımlar, hemen burada bakın ilk zincirimin içine batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Sıramda tek sayılardan oluşan sık iğneler yapacağım arkadaşlar. Şimdi bakın sayarak gidelim. 1, 2, 2 olmayacak. 3. Bakın tek sayı. Tek sayılardan oluşan sık iğnelerimiz olacak. Şimdi hemen yanındakine batıyorum. 4, 5, tek sayı bakın. Hemen yanındakine batıyorum. 6, 7 tek sayı. Tek sayılardan oluşan sık iğnelerimizi yapalım. 8, 9 tek sayı. 10, 11 <clears throat> tek sayı. 12, 13 tek sayı. 14, 15 tek sayı. Bakın şöyle sık iğnelerimizi yapıyoruz. 15 demiştik. 16, 17 tek sayı. Yani çift sayıları olmayacak. Tek sayılardan modelimizi kuracağız. Şöyle 18, şöyle 19, 20 ve 21 yapalım arkadaşlar. 21'de bırakıyorum. Burada şimdi 2-3 tane zincirim kaldı. Bunlar sorun değil. Hemen şuradan kesersek ve çektiğimiz zaman sorun olmaz. Sıkılaştırmış oluruz. Şimdi 1, 2 zincir çektim ve geriye döndüm. Bakın bir sıra tek sayılardan oluşan sık iğnemizi yaptık arkadaşlar. Şimdi bakın bir sık iğne atlayacağız, ikinciye batacağız. Tığımızın başını doluyoruz. Birinci değil, ikinci sık iğnenin tepesine battım. Bakın çakma sık iğne yapacağız arkadaşlar. Hepsini birlikte toplayacağız. 1. Başını doladım. Aynı yere bir kez daha batıyorum bakın. Hepsini birlikte topluyorum. Yani iki tane çakma sık iğne yapmış oldum arkadaşlar. Tığımın başını doladım. Bakın burada bir sık iğne atlıyorum, ikinci sık iğneye batıyorum. Topladım, başını doladım, aynı yere bir kez daha battım. İki tane çakma sık iğne yaptım bakın. Tığımın başını doladım, bir sık iğne atlıyorum, ikinci sık iğneye batıyorum. İlmeklerimi topladım. Tığımın başını doladım, aynı yere bir kez daha batıyorum. Hepsini birlikte topluyorum. Çakma sık iğne yapmış olduk arkadaşlar burada. 3 ilmeğin üçünü de birlikte topluyoruz. Yarım ilmek değil, çakma sık iğnemiz oluyor. Başını dolamadan yaptığımız sık iğne de tam sık iğne arkadaşlar. Tığımın başını doladım. Bakın bir sık iğne atlıyorum, ikinci sık iğneye batıyorum. 3 ilmeğimin üçünü birlikte topladım. Başını doladım, aynı yere bir kez daha batıyorum. Ve üçünü birlikte topladım. Tığımın başını doladım. Bakın aynı yere iki defa batıyoruz. Bir sık iğne atlıyorum, ikinci sık iğneye batıyorum. Ve 3 ilmeğimi birlikte topluyorum. Başını doladım, aynı yere bir kez daha batıyorum. Ve 3 ilmeğimin üçünü bir topluyorum. Başını doladım. Bakın bir sık iğne atlıyorum, ikinci sık iğneye batıyorum.
Üçünü bir topladım. Başını doladım. Aynı yere bir kez daha batıyorum. Üçünü bir topladım. Başını doladım tığımın. Bir sık iğne atladım. İkinci sık iğneye battım. Başını doladım. Rahat sık iğneler yapıyoruz arkadaşlar. Çakma sık iğneler bakın. Sıkı sıkı sık iğneler yapmıyoruz bu şekilde. Evet, şimdi başını doladım. Bakın bir sık iğne atladım. İkinci sık iğneye battım. Üçünü bir topladım. Bir kez doladım. Aynı yere bir kez daha battım. Üçünü bir topladım. Başını doladım. Bir sık iğne atladım. Yanındakine battım. 3 ilmeğin üçünü birlikte topladım. Başını doladım. Aynı yere bir kez daha battım. Üçünü bir topladım. Tığımın başını doladım. Bakın bir sık iğne atladım. İkinciye battım. Üçünü bir topladım. Tığımın başını doladım. Hemen aynı yere bir kez daha battım. Üçünü bir topladım. Tığımın başını doladım. Bakın burada bir tane sık iğnem kaldı. Zincirle geriye döndüğümüz yer. Buraya da bir tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Üçünü bir topluyoruz. Şimdi bir tane zincir çektim. Geriye dönüyorum. Evet, bir modelimiz bu şekilde sevgili hanımlar. Modelimiz ilerledikçe kendini gösteriyor. Harika, güzel bir model. Yeni öğrenen arkadaşlarımızın bile kolaylıkla yapabileceği güzel bir örgü modeli. Şimdi tekrar burada yapmış olduğumuz sık iğneleri, burada yapmış olduğumuz çakma sık iğnelerin üzerine hepsini arkadaşlar tek tek çakma sık iğne yapıyoruz. Tam yarım sık iğne yapıyoruz. Bakın şöyle iki ilmeğimi bir topladım. Her sık iğnemin tepesine batarak sıra sonuna kadar sık iğneler yapıyoruz. Bu şekilde. Başını dolamadan oldukça rahat sık iğneler yapıyoruz arkadaşlar. Sıkı sıkı, hani kötü görünmesin, germesin, kasmasın diye. Evet, çok güzel bir bebek battaniyesi oluyor hanımlar. Örgüye yeni öğrenen arkadaşlarım kesinlikle bundan bebek battaniyesi yapabilirler. 6 tane iple tahmin ediyorum ki bir bebek battaniyesi çıkar sevgili hanımlar. 100 gramlık, 300 gramlık iplerle yapılırsa çıkar diye düşünüyorum. Bu şekilde sık iğneler yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Çok rahat, bakın arkadaşlar, çok rahat yapıyorum. Batıyorum ve hemen şöyle alıyorum, batıyorum. İki ilmeğimi birlikte topluyorum ve kenardaki zincirime gelince bir tane sık iğne yapıp kapatıyorum. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. Tekrar şu altta yapmış olduğumuz işlemi bu sık iğnenin üzerine yapacağız arkadaşlar.
Şimdi tığımın başını doluyorum. Bakın burada bir tane sık iğnem var. Buna batmıyorum. Bir tane atlayıp hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. Ve 3 ilmeğin üçünü birlikte topluyorum. Başını doladım. Aynı yere bir kez daha batıyorum. Şimdi aşağıda yapmış olduğumuz modelin tekrarını yapıyoruz arkadaşlar. Bir sık iğne atlıyorum. İkinci sık iğneye batıyorum. Hemen üçünü birlikte topluyoruz. Başını doladım. Aynı yere bir kez daha battım ve üçünü birlikte topladım. Tığımın başını doladım. Bakın bir sık iğne atlıyorum. İkinci sık iğneye batıyorum. Ve 3 ilmeğimi birlikte topladım. Tığımın başını doladım. Aynı yere bir kez daha battım. Üçünü birlikte topladım. Tığımın başını doladım. Bir sık iğne atladım. Hemen yanındakine battım. Üçünü bir topladım. Tığımın başını doladım. Aynı yere bir kez daha battım. Üçünü birlikte topladım. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldim. Tığın başını doladım. Hemen buradaki tek zincirimin içine bir tane daha sık iğnemi yaptım. Bir sık zincir çektim, bıraktım. Evet, ben modelimi sizlere sevgili hanımlar bakın iki kez anlatmış oldum. Oldukça kolay, güzel, gösterişli bir model. Evet, şöyle bakın arkasından da aynı güzellikte, önden de aynı güzellikte hanımlar modelimiz çift taraflı bir model. Evet sevgili hanımlar, modelimizin ilerlemiş halinde şöyle bir görelim. Evet, modelimiz bu şekilde sevgili hanımlar bakın. Gerçekten hem güzel hem şık hem de gösterişli bir model. Gece çekimi yaptığım için çok net belli değil sanki hanımlar. Evet, bu şekilde. Bakın çok şık ve güzel bir model. Umarım hoşunuza gitmiştir ve beğenmişsinizdir hanımlar bu güzel modelimizi. Bakın şöyle harika bir model. Çok şık bir model. Şöyle örgüyü yeni öğrenen arkadaşlarımız bile kolaylıkla bu modeli yapabilirler arkadaşlar. Modelimiz hem kolay hem güzel hem de çok şık bir model. Arkası da aynı bakın. İki taraftan da aynı şekilde görüntüye sahip harika bir model. Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın diyorum. Henüz kanalımıza abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle de destek verirseniz çok mutlu olurum. Evet, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere sevgili hanımlar. Hemen modelimizi şu şekilde bırakalım. Tekrar yeni videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun sevgili hanımlar. Hoşça kalın.